Oğlum bunlar kim ben anlamadım bak. Bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar kim? Günaydın o zaman. Yiğit Alp Cavdar bir milyon. <laughs> Sizin sayenizde. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Teşekkür ederim ama bir milyona özel video yakın zamanda gelecek. Bu bir milyon özel videosu değil tabii ki. bir milyon özel videosu çok yakında geliyor arkadaşlar. Beni buralara getirdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Size hepinizi çok seviyorum. Yaşlandık. altı senedir YouTube yapıyorum. altı sene oldu. Şimdi gidiyorum. Nereye? Belgrad Ormanı'na. Neden? Çünkü biraz hava alacağım. <laughs> Arkadaşlar evde çok bunaldım. Çıktım dışarıya, gidiyorum Belgrad Ormanı'na doğru. Ee, biraz arabayla gezerim. İşte ondan sonra birazcık da böyle hava falan alırım. Bir yemek yerim ufak belki, sonra gelirim. Videoya geçmeden önce sizden ufak bir şey isteyeceğim. Uzun zamandır da istemiyorum böyle şeyler. Ee, bu videoya şu an izlediğiniz şu an izlediğiniz videoya sizden güzel bir like istiyorum. bir milyona özel bir like istiyorum ve ve yorum istiyorum arkadaşlar. Yakın zamanda çok güzel bir e, bir milyon şarkısı ve bir milyon videosu gelecek. Bekleyin. Ön tanıtımını yapıyorum buradan size. Beni izleyen, hala izleyen, hala abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama ama bu trafikten kurtulabilirsem gerçekten çok iyi olacak benim için. Benim için mükemmel olacak buradan kurtulursam. Yani uzun zamandır ben de video atmadığımın farkındayım. Bazı şeyler, bazı sebepler vardı. Kendimi video çekmeye hazır hissetmiyordum birazcık. Biraz da o yüzden. Ondan sonra başka efendime söyleyeyim. Çok güzel şeyler olacak yakında arkadaşlar. Çok dizi falan yapacağız. Bayağı güzel olacak böyle. <laughs> Neyse, spoiler vermeyeyim. Beni, beni zaten uzun zamandır takip edenler beni tanıyorlar. Size kendimi tanıtmama gerek yok sanırım. Böyle yakında yolda giderken falan trafikte böyle pankartlarımı göreceksiniz yakın zamanda. Arkadaşlar kendinize inanırsanız her şey olur. Bakın ben bir milyon olacağım diyordum, oldum. Mesela örnek olaraktan. Gerçekten isterseniz ve çabalarsanız oluyor. Gittiğimde videoyu başlatıyorum o zaman. Şimdilik görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Oraya gidince asıl video başlıyor. Belgrad Ormanı'ndayım. Gördüğünüz üzere. Buralar çok güzel, çok mükemmel yerler. Tek başıma buraya geldim ve zaman geçiriyorum. Ee, bazen insanın kendisiyle böyle baş başa kalması... Ses, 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 ses. Ee, çünkü çok vakit geçiriyorum tek başıma. Ya vakit geçirirken de sizlere işte böyle içerik sunuyorum, video yapıyorum. Aslında yalnız değilim. Çavdar ekmeği. <laughs> Burada böyle bir tane dere var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Buradan böyle nehir akıyor aşağı doğru. Galiba bu maden suyu. Bu maden sularını biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle dağlardan falan akıyor. İçiliyor falan. Baksana hep çamur oldular ya. Yeah.
Ha, araba mı geliyor lan? Ha yok, motormuş, yukarı doğru gittiler. Buraya kimse geleceğini sanmıyorum burası çünkü kimsenin <laughs> olmadığı bir yer ve bu yol çık. Ve bu yol çık. Aa! Off şey yapıyorlar motorla. Çok iyi lan bak. Yol olmayan yerden motorla gidiyorlar. Bak gidiyor. Yol yok orada. Çok iyi lan. Çok iyi lan. Keşke motor kullanmayı bilsem. Ama dediğim gibi burada yol yok yani. Buradan nereye gideceğim? Çıkmaz sokak burası. Ve tek başına gidilecek bir yer değil sanki burası yani. Ve akşam da olabilir. O yüzden geri dönelim. <laughs> Dur lan bir de şuralara gideyim bakayım. Oğlum doğayı çok seviyorum ya. Kamp yapabilirim tek başıma ve burada ayılarla savaşabilirim arkadaşlar. Kuş seslerine bak. Hay- hayat var mı burada acaba? Burada birileri yaşıyor mu acaba lan ileride? Şuraya geçersem var ya çok iyi olacak ha. Vallahi. Şuraya geçersem çok iyi olacak. Ah. Neyse şuradan geçelim hadi. Oh. Tehlikeli ha. Şuradan yuvarlanıyordum az kalsın. Neyse. Arkadaşlar zorlu şartlarda videolar çekiyorum. Bu videoya like <laughs> Bu videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız harbi çok sevinirim. Güzel olur. Yorumlarda da yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini okuyorum. Gerçekten hepsini okuyorum. Tek tek bakacağım. Kamera mı bozuldu? Ne oldu ya? Az önce düştüğü gibi oldu. Yuvarlanıyordum orada. Çok yoruldum lan. Eskiden spor falan yapıyorduk. İyiydik de şimdi şey olduk ya. Arkadaşlar buradan bir fotoğraf çekin bana Instagram'dan gönderirsiniz ya. Şöyle çeksenize. Motorcular beni gelip burada ezmesin lan. Daha geçmez herhalde burada. O ne? Bir dakika. O ne lan? Bir saniye. Bu ne lan? Ağacın üzerinde bir şey asılı şu an. Ağacın üzerinde bir tane fotoğraf gibi bir şey asılı. Bu ne lan? Karo. Ne alaka? Ne alaka lan? Sökeyim mi bunu arkadaşlar? Sökmeli miyim yani? Bu ne lan? Ca- cami gibi bir yer mi yoksa? Anlamadım ki vallahi. Arkadaşlar garip şeyler oluyor. Bunu söküyorum ben buradan. Aa, oğlum yapışkan değil mi lan bu? Allah Allah. Tek başıma burada ben ne yapıyorum lan? Yapıyorum.
Yürüyek şöyle ya abi. Aa. Oğlum orada da var lan. Ne oluyor? Allah Allah, kafayı yiyeceğim ha. Kim asıyor lan bunları? Bu ne? Bu ne, daktilo mu bu? Telefonumun şarjı da bitti arkadaşlar. Az var yani, bayağı az var. Ne yapacağım bilmiyorum. Bana sürekli şey diyorlar. Telefon değiş, telefon değiş, telefon. Değişmiyorum lan. Değişmiyorum telefon. <laughs> Mangal falan yakasım da var da bu muhabbetler canımı sıktı. Bu fotoğraflar falan. Ne alaka yani ya? Ne alaka gençler? Anlamadım yani. Gerçekten anlamadım. Ulan ya. Kim astıysa beni kim astıysa beni harbi tribe sokmayı başardı. Tebrik ediyorum kardeşim. Kim astı bilmiyorum ama. Oğlum bu daktilo mu ne lan bu? Ben anlamadım ki vallahi. Bu daktilo falan. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bunlar kim lan? Bunlar kim oğlum lan? Oğlum bunlar kim lan? Şuraya bir yere saklanayım lan. Şuraya saklanayım lan. Oğlum bunlar kim ben anlamadım vallahi. Bunlar kim lan? Bunlar kim lan? Bunlar kim lan? Bunlar kim? Arkadaşlar çok sık. Arkadaşlar bunlar bir tarikat mı ne ben bilmiyorum. İlk defa gördüm yani. YouTube serüvenim boyunca ilk defa böyle şeylerle karşılaştım. Aa, gidiyorlar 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 gidiyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hiç güvende değilim. Bak tek başıma geldim buraya, salak gibi tek başıma geldim ama başıma gelmeyen şey kalmadı. Sesleri falan duydunuz mu? Bence bu kağıtları falan da bunlar astılar. Kağıtları falan da bunlar astılar. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya? Oğlum şunları alayım lan şuradan. Aa, geliyorlar galiba, geliyorlar galiba, geliyorlar galiba, geliyorlar arkadaş.